Aha bak çıktı. Oradan başka bir şey bulmaya gitti o.
Arkadaşlar bakar mısınız? Şu an sincap var bizim ev dışarıda.
Tarlada.
Bahçede.
Bahçedeyiz biz. Sincap var. <laughs>
Bakayım Asya
Bu bizim sincabımız.
Bu bizim evcil sincapımız, her zaman geliyor.
Bizim bahçenin sincabı.
Bizim bahçenin koruma sincabı.
Cevizlerin bekçisi.
Evet.
Hep ceviz yiyor.
Evet, hep ceviz yiyor. Cevizlerin bekçisi. Teyzem de onun peşinden gitti şu anda.
Çok şirin ama çok küçük, çok şirin.
Evet.
<laughs> Bütün gün cevizleri yuvasına taşıyor. Fıstıklığı yuvasına taşıyor. Toprağa gömüyor, gömdüğü yeri unutuyor ve orada ceviz ağacı çıkıyor.
Teyzem onun yanına gitti. Arkadaşlar şu anda ayaktayım ben. Ama şu anda çok şirin bir sincap. Şey çekimden sonra arkadaşlar biz bu fıstık alacağız elimize. Yeter lan. Evde kalın Türkiye.